Arkadaşlar şimdi eve geldim marketten. Çocuklara bir bisküvili pasta yapacağım. Yani petibör bisküvi pastayı sevmeyen çocuk ve bey yok bence. Erkekler de öyle patates kızartması, bisküvili pasta, köfte, makarna. Yani bu tarz şeyleri çok sevdiklerini düşünüyorum. Ya şimdi <laughs> elimde ilaçlar var. Son birkaç gündür çok daha fazla aktif ve hareketli olduğum için mi bilmiyorum. Hani benim bir diz ağrım vardı biliyorsunuz ve doktor bana ilaç vermişti. Hani böyle onu kullandıktan bir hafta sonra ve ağrılarım geçiyor ve hani ağrım olmayınca da ben de unutuyorum yani ilaç kullanmayı. Şu an o kadar çok arttı ki böyle merdivenden bile inemiyorum. İki diz kapağım birden ama diz kapağım böyle dirseğin altı değil üstü. Yani şöyle göstereceğim bir dakika. Şurası o kadar çok ağrıyor ki. Hani şimdi benim burada D3 vitaminim var şöyle. Bir de B12 şöyle bir vitaminim var. Bu B12 çok pis kokuyor. Bu hap ay midemi bulandırıyor. Ama D3 vitamini çok tatlı bir şey. <laughs> Şimdi biraz ilaçlarımı kullanmaya başladım. En azından bir haftadan işine kadar etki eder. Ya sağlıkçı arkadaşlarım şu an çok kızıyorlardır. İlaç bir kullanılıp bir bırakılmaz sonuna kadar getirmem lazım diye. Unutuyorum gerçekten de. Ağrım geçince unutuyorum. Ve sonra bir de ağrımaya başlıyor. Üf, ilacın kokusu çok pis geldi. Bu arada dünden beri fırtına var. Şu anda çok rüzgar var. Dün gece fırtına vardı. Bugün yağış bekledim ben de yoktu. Yani çok şükür mü demem lazım. Oo, çok kötü kokuyor bu hap. Üf. Ve hemen şunu yırtayım da kokusundan kurtulayım. Arkadaşlar bunları böyle sildim güzelce. Hemen böyle bir üstüne fıs fıs bezle yerlerine yerleştirmeden önce size de göstereyim dedim. Annem turşu mu yapacak, ne yapacak bilmiyorum. Kavanoz istedi, biber istedi, kaya tuzu istedi ve sirke istedi. Ne yapacak bilmiyorum. Mahallede resmen kıyma kalmamış. 1 kilo kıyma alacaktım. Bu şekilde 500 gram kalmıştı A101'de. İşte böyle dana kuzu satır köfte kalmış. Bu da 400 gram. Ben dedim ki hani karıştırırız bunu artık bilemem. Bisküvili pasta yapacağım demiştim. Aa, şunu Eylül'e aldım. Böyle kız çocuk maskesi çok da hoşuma gitti. Ve kulağın arkasına onlar bağlıyorlardı. Bir de A101'de bilmem ne kadar alışverişin üzerine şu çay geliyormuş. 12 liraya aldım bu çayı. Fiyatı çok uygun. Dediler ki çok güzel. Orada birisi almış. Birkaç tane daha almaya gelmişti hatta. Dedim ki deneyeyim. Güzel olursa bu akşam bunu demleriz. Dayımın Can'ın yorumunu alırım. Tam bir tiryakiler çünkü annem de. Güzelse size de söylerim. Siz de belki almak istersiniz. Şimdi ben bir bisküvili pasta yapıp dolaba koyacağım ve evi toplamaya geçeceğim. Bu arada ben zaten sabah Kahvaltıya oturmadan önce evi süpürdüm. Sadece mutfak kaldı süpürülecek. Onu da mutfaktaki bu yemek hazırlıkları bitsin öyle süpüreceğiz. Ama çamaşır, ütü falan var. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar sizlere tabii ki bisküvili pasta tarifi vermeme gerek yok. Sadece şu telimi göstermek istedim. Ikea'dan almıştık. Normal çırpıcı ile beraber ikili set şeklinde satılıyor. Ama ne zaman ki bunu aldım, çırpma teli kullanmayı bıraktım. O bizim alışkın olduğumuz büyükler var ya. Onu kullanmayı bıraktım. Fatma çeyizine de aldık bunu. Ve kendime de inşallah alacağım. Bir ara Ikea'ya geçeceğim. Mesela Ikea'dan Fatma'ya saklama kapları almıştık. Aynısından kendime de alacağım. Hatta Fatma'ya aldığımız ilk çeyiz ürünüydü o, biliyor musunuz? Ve çok kullanışlı geldi Fatma'ya. Ben de onlardan almak istiyorum kendime. Böyle aklıma gelmişken çeyiz hazırlayan ya da Ikea'ya gitmek isteyen ya da internetten de sipariş verebilirsiniz tabii ki. Bu çırpma teli hayat kurtarıyor. Ve yani diğer çırpma telini kullanmayı inanın ki unutacaksınız. Öyle bir tel olduğu <laughs> aklınıza bile gelmeyecek bundan sonra. Memnun kaldığım için size de göstermek istedim. Şimdi şunun altını yakalım. Bir kaynasın bakalım. Arkadaşlar şimdi petibör bisküvili pastayı böyle kek kalıbımda yapayım dedim. Genelde bu tarz işlere giriştiğimde çok pişman oluyorum sonradan. Ama bu kez bakalım. Yani çıkmıyor etmiyor falan. Diyorum ki ya Hatice niye bildiğinden şaştın sonradan. Streç film yoktu. Şöyle buzdolabı poşetiyle kapladım etrafını. Hem kabuk tutmasın soğurken hem de yapışmasın diye. Ama ne kadar iyi olacak emin değilim. Sorun değil. Tecrübe edinmiş olurum. Birazcık da tırsarak yapıyorum. Yani bakalım sonuç nasıl olacak. Bu videoyu montajlarken ah Hatice bildiğinden gene şaştın diyecek miyim demeyecek miyim? Şöyle aralarını da kapatalım bisküvilerle. Muhteşem. Ah, hamaratım görüyorsunuz değil mi? Sallamasyon bir şeyler yapıyorum. Arkadaşlar şimdi lavabonun içerisine annem dün turşuluk... Anne neydi? Kornişon muydu bunun adı? Bundan almış. Bunları yıkayacağım. Ama yıkarken de size göstermek istiyorum. 1, 2, 3. <laughs> Masumlar Apartmanı'ndan sonra biz.
Neyi sayıyorsun öyle?
Anne Masumlar Apartmanı diye bir dizi var, tamam mı?
Ee?
Annesinden yaşadığı sıkıntılarla beraber kendisini annesine benzeten bir kız. Annesi çok titiz. Böyle her şeyi 3-4 kere yıkıyor ama sabunla yıkıyor. Mesela salatalığı da. Her akşam yemeği geç yapıyor falan. Mesela babası ıspanak istiyor.
Hı. Hı.
Ispanağı yapamıyor kız. Çünkü o yaprakları mesela onu 7-8 kere yıkıyor herhalde.
Doktora gitsin.
Ay, doktora gitsin.
Doktora işte gidecek herhalde. Yaşanmış bir hikaye o. Kız kardeşini de hasta etmiş. Erkek kardeşi geceleri çöp topluyor. Diğer küçük kız kardeşi ama anne çok kötü bir anne. Diğer küçük kız kardeşi de böyle kendisini sıkıntıdan kaşıyıp duruyordu herhalde. Öyle bir şeyler anladım. Sülalece şeyler yani sıkıntılı.
O hasta olan kız var ya devamlı yıkayan.
Evet.
Filmin ortalarına doğru zaten o kız düzelecek ve bir adama aşık olarak hayata tekrardan girecek.
Nereden biliyor?
İzleyin göreceksiniz.
Biz küçükken böyle dizi izliyorduk. Aa falan yapıyorduk. Çok heyecanlanıyorduk. Annem diyordu ki şöyle olacak ve öyle oluyordu. Sonra diyordu ki anne nereden bildin? Annem diyordu ki yönetmene sordum da geldim.
Hayır oğlum öyle demiyordum kızım.
Ne?
Ben yazdım diyordum size.
Öyle mi diyordun?
O kız da aynen o şekilde olacak. Düzelecek bir süre sonra.
Ya muhtemelen düzelecek yani.
Ve birisini sevecek.
Hikaye inşallah kötü bitmez. Ama şey... Bu arada salatalıkları yıkarken arkadaşlar hani bu böyle diziden örnek açtım ama ben bulaşığı da akıtırken böyle tekneye su koyup hani burada böyle yıkayıp 2-3 tekne su değiştirmeyi daha mantıklı buluyorum. Yoksa diğer türlü çeşmeden aşağı uçup gidiyor su yani ve bu şekildeki su israfına biraz fazlaca dikkat eden bir kızım herhalde. Böyle bunları şimdi güzelce yıkayalım. Bu arada annem de burada fırında köfte yapacaktı ya, İzmir köfte. Onun kıymasını hazırlıyor. Ben de makine şarjı gene bitiyor arkadaşlar. Onu şarjı takayım. O sırada turşuluk şeyleri yıkayayım. Şimdi ben salatalıklarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Annem de şöyle geniş bir tepsiye köfteleri kızartmaya bıraktı. Bunları kızartıyor. Annem az önce tepsiyi yıkasam mı dursun, ne yapıyorsun anne dedim. Ya dedi ben çok şey biliyorum da çaktırmıyorum dedi. Hakikaten çok mantıklı oldu şu an tepside böyle geniş geniş kızartması. Bunları kızartacak. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Şimdi burada patates soğanlarını doğradı. Burada benim yıkamış olduğum salatalıklar var. Öyle hazırlıklara devam. Annem tam gaz çalışmalara devam. Şöyle bir dakika. Evet. Burada da biberleri de kızartmış. Ben de içeride banyoları akıtıp temizliyordum. Bir de buzluktan böyle sarma çıkardık. Bunu hemen şöyle balkonda koyduğumuz böyle yedekte tüp vardı. Oraya ateşe koyduk. Annem yine İzmir köfteyi fırına vermeyeceğim de anne herhalde değil mi? Burada yapacak böyle karıştırarak domates koyacak üzerine. Domatesleri annem güzelce kavurdu. Soğanları kavurdu. Biberler ve domatesleri de kavurdu. Şimdi buradan kaynamış suyu üzerine aktarıyor. Ve bu harcı, sosu diyeyim, bu şekilde sıcak suyla güzelce harmanlanacak.
Kaynayacak, özleşmesi lazım suyla ki.
Kaynayıp özleşecekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın annem şurada turşu koymuş. Şimdi ne kadar ölçüyle ne kadar kaya tuzu, sirke ve sarımsak koyuyor.
Şu büyüğü ne yapacak? Bu büyüğü ne kadarlıkmış? 870 gramlık. Net miktarda 1 kilo 600 diyor. 1,5 kilo.
Şu anda iyilerini seçiyorum. Ben karışık yıkadığım için böyle şöyle küçük olanları seçmeye çalışıyorum.
Küçük olanlarını seçiyor. Annem biraz sessiz konuşuyor arkadaşlar. Ben tekrar edeyim.
Normalde buna 1 kiloluklara 3 tane sarımsak atıyorsunuz.
1 kiloluklara.
Bir kaşık yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı da sirke atıyoruz. Şimdi onları üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi.
Normal kapatırken gerçi kızlar ben de ilk defa yapacağım ama olacağını düşünüyorum. Çok çıtır çıtır olacak dediler. Mantıklı da geldi.
Ablam verdi sabah bunun tarifini.
Kaynar suyu direkt başından aşağı dökeceğiz. Yani kaynar suyla kapatacağım. Orayı gösteririm ben size. Sonrasında ters çevirip sıcakta kalmasını sağlamak için battaniye arasında saklayacağım 2 gün tutması için. Şu şekilde. Ben birazcık göz kararı yaptığım için bazı şeyleri.
Anne aynı sana benziyorum. Ben de göz kararı yapıyorum hep.
Şimdi buna da yaklaşık bu 2 kiloluktur. Şöyle bir tuz atacağım. Dolu dolu bir avuç attım. Aç tut şunu. Dolayısıyla da göz kararı yine yeterli. Fırında yapılan bir yemek ama ben biraz değişiklik olsun dedim. Bütün malzemesini kızarttım. Soğanı da yine tepside kavurdum soğanla. Domates, biber tekrardan sos yaptım. Biraz su koydum. İyice birbirlerini özleşsinler diye. Şimdi malzemeyi koyacağım. Şimdi ağır ağır yedireceğiz patatesler ezilmesin diye. Bunu bir güzel. Sonrasında çok hafif bir su koyarak tuzunu zaten altına domates sosuna koydum. Tadına yine bakacağım. Sonrasında birazcık tıkıratacağım. Bu yemek bu şekilde hazır olmuş olacak. Fırına vermeme gerek yok Allah'ın izniyle. Kızlar gelin size de yapacağım.
Başla.
Dolmamız da pişti. Şöyle biraz sallamam lazım onu.
O kadar yoruldum ki. Şimdi yengemler geldi. Size onları göstereceğim. Ah, hakikaten bizim sokağa ne yapmışlar?
Ne?
Bizim sokağa.
Orada çöpler var.
Evet. Yengem geldi. Hala bizi küs sanıyorlar.
Ya niye öyle sanıyorlar?
<laughs> Gel çok samimi olacağız. Küs değiliz. Hayır asla. Hiçbir zaman olmadı öyle bir şey.
Nasıl küselim? Hayır, neden küselim ki?
Bir de bizim seninle hiçbir zaman olmadı öyle bir küslüğümüz. Yani kaç senelik evlisin sen?
13.
13 senede belki bir iki saatten oluşan bir küslük olmuştur.
Bana bak bana. Kirpiklerini mi yaptırdın?
Evet.
Çok çirkin olmuşsun.
Can da geldi. Gel.
Ben de geldim.
Sen vlogda gösterdin mi benim çiçeğimi?
Evet.
Gösterdin mi?
Ama sürpriz, hangisi olduğu belli değil.
Öyle mi? Yengem çiçek buketimi yengemle Can'a aldırdım ben. Yengem çekti. Can da burada. Geldi. Vallahi siz geliyorsunuz ya anama. Hakikaten ağladı.
Ama yemekler çok güzel görünüyor.
<laughs> Çok yorulduk.
Kız gel, pilav yapılacak.
Ben pilav yapacağım daha ya.
Ben pilav
Geldim.
Bizim eve gelen her çocuk benim o ayıcığımı alıyor. Gidene kadar elinde oynuyor. Eylül, maskeni beğendin mi? Ben sana maske aldım ya. Güzel miydi? Emzini çıkarsana. Hadi bize şarkı söyle. Arkadaşım eşeği söyle. Kaç yıl oldu görmedim o günden beri. Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Yok, söylemiyor.
O zaten onu çok tehdit ediyor.
Can, otur dayımın yanına.
Teşekkür ederim efendim.
Şöyle. Güzel mi sunumlar?
Yani ben her zaman diyordum ki bu videolardaki sunumlarla aynı değil diyecektim.
Dans ediyordu da senin yanında duruyordu. Evet, onu
Böyle merak ettim ama daha güzel diyebilirim yani.
Neden bizi çekmiyoruz
Turgay.
Böyle bir şey yok ya.
Turgay?
Ben böyle bir köfte yemedim ha.
Sarma, salata, dünkü bamyadan bir de içli
Ha?
Sandalyeyi al.
köfte ısıtıyoruz.
Sen böyle geç.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada
Geç işte, ne yapayım ya aman.
Allah Allah ben.
çocukları da buraya kurduk.
Ha.
Afiyet olsun gençler.
Ya çünkü altına işiyor.
Beatbox yapsana bize.
Aynen, işler acısı ayakkabılarımı giydim. Ama elbisemi kaldırabilecek tek ayakkabıydı ve başka rengi yoktu arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Düğünde de giyerim diye. Ben de beyaz olsun. Zaten elbisenin içinden gözükmeyecek. Şimdi son bir provayı da bu şekilde yapmayı <laughs> deneyeceğim. Yapabilecek miyim bakalım. Burada da Eylül, dayım ve genel izleyici kitlem beni izliyorlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugünkü provamızı da bitirdik. Ayakkabıyı da pek oynayamıyorum. Elbisenin eteği uzun, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Cansu yengemle Turgay dayım da bizi izlediler. <laughs> Çok güldürdüler ya. Vallahi Nişan'da onların yanında nasıl oynayacağım bilmiyorum. Şey vardı ya bir Ahmet'in benim kullandığım böyle uzun saklama kapları. Onlardan işte yengem çok beğendi, dayım mutfakta. Zaten bir tanesi kırılmıştı, bu böyle ince böyle cam görünümlü plastik ya. Cam karışımı plastik hatta öyle söyleyebilirim. O kırılmıştı. Biz bir tanesi attık, bir tanesi duruyordu. Dayım çok beğendi. Yengem dedi ki ben de istiyorum. Bizim A101'de tükeniyor sürekli. Dedim ki bizim A101'de vardı. Hani gidin alın isterseniz. Daha bugün gördüm çünkü. Onlardan almaya gittiler. Şey diyor yengem. Ya bizim oradaki A101'i hemen talan ediyorlar, bitiriyorlar. Burada her şey kalıyor bir dahaki haftaya falan. Gerçekten öyle. Bizim burada mesela öyle şey bile olmuyor. Hani mesela A101'in haftalık şey günü ne zaman inanın ki bilmiyorum. Birçok kişi de bilmiyordur. Öyle takip edelim de koşa gelin alalım da böyle çok çok büyük bir ürün gelmesi lazım ki hani takip edilsin. Ben hiç böyle görmedim açıkçası. Bizim A101'in kapısının öyle bir kuyruk sıra ya da ben gitmedim. Kalıyor çünkü genel olarak. Ve yengemler de fırsattan istifade oraya bakmaya gittiler. Yiğit gelsene. Merhaba der misin takipçilerime?
Merhaba.
Özlüyor musun bizi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz yukarıda?
Hı?
Şimdi Sevda ablamın oğlu Yiğit, Cansu yengemin oğlu Yiğit ve Yusuf. Üçü birden erkek erkeğe yukarıda bilgisayarda oyun oynuyorlar.
Keyif yapıyoruz.
Keyif mi yapıyorsunuz?
Hı?
Cips de yemişsiniz.
Evet, cipsleri.
Cips kokusu geliyor. Ben de size bisküviyle pasta yapmıştım. Ha, bu arada <laughs> Tamam vereceğim.
Ben yerim.
Onun üstüne ben böyle krem şanti koyup meyveli güzel şekil verecektim.
Krem şanti hiçbir şey yayamadım. Puding kalktı, böyle kahverengi bir görünüm oldu. Ben dedim ki tat verir en azından.
Annemi arayacaktım. Annemin telefonu burada, kendisi yok.
Annem markete gitti, gelecek babamla.
Biliyorum biliyorum.
Yani öyle güzel bir görünüm olmadı. Gene pişman oldum yani açıkçası arkadaşlar, bindiğimden şaştığım için. Olsun, çocuklara şimdi pasta vereceğim. Öyle 5 gün kaldı resmen ya. Bugün pazar, bugün saymıyoruz. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Perşembe günü ablam ve Fatma geleceği için hani aynen perşembe, cuma günü. Perşembe günü gelecekler ya. Ayın birinde geleceklerdi. Valla koşturmacalar başlıyor. Benim birkaç eksiğim var. Can'ın hala kravatı yok, mendili yok. Bizim hala yüzükleri alınmadı. Bu işler ama güzel telaşlar.
Gönlümde sevdan yarası, unut diyordun ya, unuttum işte.
Televizyon aç. Güllü söylüyor onu ya.
Güllü işte.
Kapandı gönlümde aşkın yarası, unut diyordun ya, unuttum işte. Sensiz de geçermiş. Fazla bağırmıyorum lan.
Hı hı.
Başını çok yavaş söyledin çünkü.
Fazla bağırmıyorum. Evet. Yok yok. Şimdi onun pesidiki var ya, düz söylemedim. Sensiz de düşermiş takvimden günler, zorlasan da anmaz adını diller. Düşeni sanma ki bu gönül özler, unut diyordun ya, unuttum işte. Sensiz de düşermiş takvimden günler, zorlasan da anmaz adını diller. Gideni sanma ki bu gönül özler, unut diyordun ya, unuttum işte. Üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, nedem nedem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, perişanım ben. Yüce dağ...
Akşamlar.
Ay güneş yakıyor Allah.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bizi ağırladınız güzel evinizde.
Ayaklarınıza sağlık.
Sonsuz ikramlar.
Sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Konserin için.
Ne demek? Seve seve.
Biraz karanlık gözüküyor ama.
Prensesim kameraya sallar mısın?
Eylül. Eylül. Bir daha gel.
Görüşürüz. Güneş yakıyor.
<laughs> Gözünü.
Bizimkiler de gece takıyor gözlüğü.
Haydi. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
3 kişi eksik gidiyorlar şu an. <laughs>
Ben merdiveni tercih edeceğim.
İyi tamam. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Fatih bile içiyor.
Hop gitti içeri. Gençler bir gelin bakayım şöyle. Oturun.
İlacın etkisi nasıl çocuklar?
İğrenç. Boğazımı yakıyor.
Hepsi ilaç içti.
Tamam yutun. Yaksın.
Hepsi ilaç içti.
Akciğerlerinizi böyle ferahlatıyor ve temizliyor.
Ne? İstemiyorum, istemiyorum. Ben de istemiyorum.
Bak ya.
Çok kötü ya.
Şimdi yapma öyle şeyler. Ben mutfağı toplayacağım. Halanız da namazını kılacak. Sonra bir yürüyüşe çıkacağız, tamam mı?
5 dakikaya kalmaz. Hiçbir şey etki kalmayacak sizde. Tamam mı?
Tamam. Hayır.
Misafirlerimi yolculadım. Mutfağımı toparladım arkadaşlar. Bugün A101'de demiştim ya şöyle beta yüksek tepelerde bir çay varmış. Siyah çay da markası ne göremiyorum hala. Beta mı marka? <laughs> Galiba beta. Denedim vallahi güzel yani, olabilir. Bunu da tercih edebiliriz. Gayet duru ve güzel, böyle kıpkırmızı demleniyor çayı böyle. Rengi de güzel oldu. Tadını da sevdik. Biz hiç yadırgamadık. Hatta indirimdeydi, 12 liraydı dedim ya hani. Yarın 2-3 tane daha hani alabilirim. Şimdi ben bunu çayı bunlara koydum biliyorsunuz. Şöyle Ahmet'in olan şey kırılmıştı dedim ya. Bir daha alana kadar bunlara koydum böyle. Bunları şimdi yukarı dolaba kaldıracağım. Bütün işler bitti. Ev toparlandı. Çocuklar bilgisayarda. Yarın bakalım 3 çocukla hayat video çekeceğim. 3 erkek çocuk bir de yani düşünsenize. En usluları en büyük olan Yiğit. Sevda ablanın oğlu. En yaramazları Can Sengim'in oğlu en küçük Yiğit. Birazcık yaş farkı da var ama Yusuf çok efendi. Hani daha uslu öyle söyleyeyim. Yiğit birazcık daha dağıtır. Birazcık daha istekleri fazladır. Öyle bir çocuk. Daha bir zor bir çocuk öyle söyleyeyim. Genelde hep Yusuf o yüzden dayım bırakıyordu. Hani sizi bunaltmasın diye Yiğit alıyordu. Yiğit artık bugün bir de ekstradan diğer Yiğit olunca hani onların yanı arkadaş olarak istemedi. Ağladı. Ağlayınca dedim ki tamam bütün sorumluluk ben de alıyorum. Aldık bakalım başımıza neler gelecek yarın. Şimdi bilgisayardalar. Birazdan yataklarını açacağım. Onların üstlerini değiştireceğim ve yatıracağım. Allah'tan Eylül'ü bırakmadılar. <laughs> Şimdi valla bugünümüze çıkaran Rabbime birliğimizi, beraberliğimizi bozdurtmayan ve bozulmasına fırsat vermeyen Rabbime şükürler olsun. Aile olmak çok güzel bir şey. Ben Sevda ablayla da kendimizi arkadaş, dost, komşu gibi görmüyorum. Tamamen akraba gibi görüyorum. Hani onda da kalıyorum, o da kalır, Yiğit'i de bırakır. O yüzden hep dualarımdadır ki Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Bu arada Can Süngen ve Turgay Dayım'ın kanalı Köse Ailesi arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linkini bırakıp sabitleyeceğim. Sizler de dayımların kanalına abone olup beni çok mutlu edebilirsiniz. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Zaten yengem kanalında çiçeğimi görebilirsiniz. Kendisi seçti.
Acaba seçtiğimi gösterdim dedi, sürpriz mi olsun dedi. Ben buketimi aslında daha önceden göstermiştim. Renkleri değişecek demiştim. Renkler değişmiş. Vallahi benim içime çok sindi. İletişimde birazcık kopukluk yaşadığımız için Can'a ve yengeme dedim ki siz gidin, ikinizin zevkine güveniyorum diye halledin. Vallahi çok az kaldı. Bayağıdır da şey böyle hani nasıl diyeyim, heyecan bastı böyle bir anda beni. Değişik ama güzel bir duygu. Yarın birkaç türlü işlerim var. Onları halletmeye belki giderim. Çocuklar bakayım nasıl ilerliyor modu. Şimdi onlar bilgisayarda, onları yatırdıktan sonra bu videoyu montajlamaya oturacağım. Şimdi bilgisayardayken ilk akşamdan heveslerini kırmak istemedim. Bugün Zeybek dansımıza yeni koreografiler ekledik ve çok daha güzel oldu. Sevda ablamız sayesinde. Gerçekten canla başla, yani bu kadar olur, bu kadar ilgilenir. İyi ki de özel bir ders almıyoruz çünkü çok güzel bir şekilde öğretiyor bizi ve bizden çok istiyor güzelini yapalım diye. Öyle. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ve hala videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.